Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtulmamıza vesile olacak olan bir aya daha ulaşmış bulunmaktayız. Bizleri böyle mübarek bir aya kavuşturan Yüce Mevlamıza sonsuz hamd ve senalar olsun. Ey Habibim, biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik. İlahi vahyin muhatabı olan ahir zaman peygamberi, bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Yüce Rabbimin selamı, rahmeti, mağfireti ve bereketi siz inanan mümin kardeşlerimin üzerine olsun. Rabbim cümlemizi bu mübarek ayın kadir ve kıymetini bilen, rahmetinden, mağfiretinden, feyiz ve bereketinden istifade eden kullarından eylesin. Rabbim korona virüsü salgınını bertaraf eyleyip cümlemizi muhafaza eylesin. Değerli mümin kardeşlerim, bugünkü bu sohbetimizde müminlerin özellikleri, hakiki müminin özellikleri, gerçek müminin özellikleri nelerdir? Bu konuyu işlemeye çalışacağız. Yüce Allah Celle Celaluhu gerçek müminlerin bazı vasıflarını Enfal suresinin ikinci ve üçüncü ayetlerinde şu şekilde sıralamıştır. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Ellezîne yukîmûne's-salâte ve mimmâ razaknâhum yunfikûn. Ulâike humul mu'minûne hakkan. Lehum derecatun inde rabbihim ve mağfiretun ve rizkun kerîm. Sadakallahul azim. Allahu Zülcelal okumuş olduğum bu ayeti celilelerde şöyle buyurmaktadır.
Müminler o kimselerdir ki ancak Allah anıldığı zaman kalpleri titrer, Allah'ın ayetleri okunduğunda imanları artar ve Rablerine tevekkül ederler. Namazlarını kılarlar ve onlara verdiğim rızıktan infak ederler. İşte onlar gerçek müminlerdirler. Onlar için Rableri katında dereceler, mağfiret ve çok değerli rızık vardır. Değerli mümin kardeşlerim, şimdi ayette geçen müminlerin özelliklerini madde madde ele alıp kısaca bunları izah etmek istiyorum. Biraz daha açmak istiyorum. Okumuş olduğum Enfal suresinin ikinci ayetinde birinci madde şu. İzâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Allah anıldığı zaman onların kalpleri titrer. Peki kalbin titresin, titremesi ne demektir? Gerçek müminin kalbi Allah Celle Celaluhu anıldığı zaman ürperir ve titrer. Böylece onun emirlerine uyar, yasaklarını terk eder. Kalbin titremesi demek bu demektir. Eğer bir insan kalbi titremiyorsa, ürpermiyorsa o zaman o kişi dönüp imanını bir kontrol etmesi lazım. Ama şu bir gerçek ki Allah'ın emirlerini yasaklarını yerine getirenler, yapın dediğini yapanlar, yapmayın dediklerini yapmayan kişilerin Allah anıldığı zaman kalpleri ürperir ve titrer. Allah Celle Celaluhu'dan bahsedildiğinde heyecan duyarlar. Gönüllerinde korku ile coşku karışık bir duygu oluşur. Allah'ın ismi anıldığı zaman onlar ayrıca huzura da ererler. Nitekim Ra'd suresinin yirmi sekizinci ayetinde Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Haberiniz olsun ki kalpler ancak Allah'ı hatırlayıp anmakla huzura erer. Değerli kardeşlerim, müminlerin özelliklerinden ikincisi de şudur. وَاِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ اِيمَانًا. Ayetler kimilerinin inkarını artırırken müminlerin imanını artırır. İnen her sure, her ayet değişik mevzulardan bahsedip yeni deliller getirdiğinden onlara inanan müminlerin imanlarını artırmaktadır. Bu hususta Yüce Rabbimiz Tevbe suresinin yüz yirmi dördüncü ayetinde şöyle buyurmaktadır.
Bir sure indirildiği zaman münafıklardan bazıları alaylı alaylı şöyle derler. Bu sure hanginizin imanını artırdır diye sorar. Müminlere gelince, iman edenlere gelince inen her sure onların imanlarını kuvvetlendirir ve onlar ayetlerde yer alan müjdelere sevinirler. Değerli kardeşlerim, tabii ki okunan bir ayeti okunduğu zaman bir kişinin imanının ziyadeleşmesi için burada çok önemli bir hususu hatırlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'e karşı üç önemli görevimiz var, vazifemiz var. Eğer bunları yerine getirmezsek, kalbimiz ne kadar Kur'an-ı Kerim okunursa okunsun, yanımızda imanımızın ziyadeleşmesine pek faydası olmaz. Manasını bilmeden dinlese bazı kardeşlerimizde bir duygu seli oluşabilir ama asıl olan, asıl olan onu anlayarak dinlemek ve onu yaşamaktır. Evet, Kur'an-ı Kerim'e karşı üç önemli görev var demiştim. Birincisi, Kur'an-ı Kerim'i doğru düzgün bir şekilde tertül üzere okumayı Rabbimizden, biz, Rabbimiz bizden istiyor. Yavaş yavaş, ağır ağır, düşünerek, tefekkür ederek, tecvid kurallarına uyarak, maharici huruf denilen harflerin çıkış yerlerine dikkat ederek, düzgün söyleyerek okumaktır. Bu birinci görevimiz. İkincisi, bu doğru düzgün okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'i Rabbimiz bizlere anlamayı emrediyor. Çünkü ben Kur'an-ı Kerim'i anlaşılmak üzere gönderdim diyor. Öyleyse ikincisi, Kur'an-ı Kerim'i anlayacağız, anlamak için gayret sarf edeceğiz. Üçüncüsü de, üçüncüsü de Rabbim diyor ki, bu anladığınızı yaşayın, hayatınızı uygulayın, tatbik edin diyor. Esas burada maksat Rabbimizin Kur'an-ı Kerim bizlere göndermesi maksadı yaşanmak için gönderilmiştir. Kur'an-ı Kerim bir hayat nizamıdır, bir yaşam biçimidir. Öyleyse bu, bu üç önemli görevi mutlaka yerine getirelim. Mehmet Akif Ersoy'un bir şiiri aklıma geldi bu arada. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. İbret olmaz bize her gün okuruz ezberde. Yoksa bir maksat aranmaz mı bu ayetlerde? Lafzı muhkem yalnız anlaşılan Kur'an'ın, çünkü kaydında değiliz hiçbirimiz mananın. Ya açar Nazmi Celil'in bakarız yaprağına, yahut üfler geçeriz bir ölünün toprağına. İnmemiştir hele Kur'an, bunu hakkıyla bilin. Ne mezarlıkta da okunmak ne de fal bakmak içindir. Evet değerli kardeşlerim, Müminin özelliklerinden üçüncüsü Enfal suresindeki o ikinci ayetteki üçüncü madde şudur. وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ. Rablerine tevekkül ederler. Evet. Nedir tevekkül? İşlerini sadece ona havale ederler. Yalnızca ondan korkarlar ve yalnızca ondan yardım beklerler. Gönüllerini fani olan mal, evlat, makam ve şöhrete değil, baki olan Allah'a bağlarlar. Değerli kardeşlerim, tevekkül Kur'an-ı Kerim'de altmış dokuz defa geçmektedir. Bu tevekkülle ilgili şu iki ayeti sizlerle paylaşmak istiyorum. Birincisi Maide suresi on birinci ayette Rabbim şöyle buyuruyor. فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Müminler yalnızca Allah'a tevekkül etsinler. Talak suresi üçüncü ayette de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Kim Allah'a güvenirse o ona yeter. Değerli kardeşlerim, bu tevekkül konusunun daha iyi anlaşılması için bir iki örnek vermek istiyorum. Ancak bu örneklere geçmeden önce yine Mehmet Akif Ersoy'un tevekkülle ilgili bir şiirini sizlere hatırlatmak istiyorum. Allah'a dayandım diye sen çıkma yataktan, manayı tevekkül bu mudur? Hey gidi nadan! Ecdadın zannetme, asırlarca uyurdu. Nereden bulacaktın o zaman eldeki yurdu? Ne kadar da güzel ifade etmiş. Demek ki kul önce üzerine düşeni yapacak ve ondan sonra Rabbine tevekkül edecektir. Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir arazide otururken yanına bir adam geldi. Ve geldikten sonra hemen devesiyle geldi ve devesini salıverdi. O şekilde bıraktı. Resulullah Efendimiz dikkatini çekti. Ne yaptın böyle dedi. Yani deve niye bağlama, serbest bıraktın anlamında soru sorunca o adam dedi ki Allah'a tevekkül ettim dedi. Hayır dedi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle tevekkül olmaz. Önce deveni sağlam kazığa bağla ve ondan sonra Rabbine tevekkül et dedi. İşte tevekkül budur. Mesela bir çiftçiden, ziraatla uğraşan bir çiftçiden örnek vermek istiyorum. Şimdi tarlasına bir insan önce sürmeden, sürmeden ve sürdükten sonra da tohumu atmadan, ona gereken bakımı yapmadan, sulamadan, onun otunu yolmadan, ona tohum atmadan Ben Allah'a tevekkül ettim demesi doğru bir şey midir? Hayır. Önce sürecek, efendim tohumunu atacak, gerekirse kazacak ve otunu yolacak ve ondan sonra diyecek ki ya Rabbi, kulun olarak ben üzerine düşeni yaptım. Rabbim bundan sonra artık sana havale ediyorum. Sen hakkımda ne hayırlısa onu nasip eyle diye bu şekilde Rabbine havale etmesi gerekir. Öyle tevekkül etmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, bugün stres denen bir hastalık, rahatsızlık son zamanlarda gerçekten çok arttı ve çok çoğaldı insanlar arasında. Bunun sebebi nedir? Bunun sebeplerinden en önemlisi gerçek manada tevekkül edememektendir. Rabbisine tevekkül edememektendir. İşte bugün eğer insanoğlu bu stresten, bu bunalımdan, bu sıkıntıdan kurtulmak istiyorsa bu gerçek manada, kamil manada Rabbine tevekkül etmek durumundadır ve mecburiyetindedir. Aksi takdirde insanlar bu stresten, bu bunalımdan kurtulamayacaklardır. Ve diğer bir özellik, Enfal suresinin üçüncü ayette Rabbim şöyle buyuruyor. اَلَّذ۪ينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ. Onlar namazlarını kılarlar, ikame ederler, yerli yerince oturturlar, kılarlar. Peki namazın önemi hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Namaz dinin direğidir. Namaz gözün nurudur. Namaz müminin miracıdır. Namaz bedenin süruru, namaz kalbin yoldaşı ve namaz Rabbimizin rızasını kazanmaktır. Namaz müminin Allah'a en yakın olduğu andır. Merhum Mustafa Necati Bursalı şöyle buyuruyor. Namaz ki dine direk, onunla parlar yürek. Değerli kardeşlerim, namazı ikame etmek demek, kılmak demek nedir? Yerli yerince yapmak demek demektir. Birincisi, namazlarımızı vaktinde kılacağız. Vaktinde kılmaya çalışacağız. İkincisi, namazımızı kılarken de tadil erkâne riayet ederek, secdesine, rükûna riayet ederek, kuuduna riayet ederek, kıraatına riayet ederek, acele etmeden hemen şöyle aradan çıkarıvereyim diyerekten çok aceleye getirmeden namazları kılmak demek, işte bu şekilde yerli yerince ikame etmek demektir. Değerli kardeşlerim, namaz ibadeti aceleye getirilecek olan bir ibadet değildir. Namaz gerçekten ağır ağır, yavaş yavaş, çok samimi, ihlaslı bir şekilde huşu içerisinde kılınması gereken, yerine getirilmesi gereken ibadetler böyledir. Ve tüm ibadetler de bu şekilde yapılması gerekir. Samimiyetle ve ihlasla yerine getirilmesi gerekir. Evet. Beşinci madde ise son madde, وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Allah yolunda infakta bulunurlar onlar. O müminler, gerçek müminler Allah yolunda infakta bulunurlar. Burada imandan sonra namaz, namazdan sonra zekatı da içine alan infak gelmektedir. Mümin ne zaman tarif edilse bu üç esas peş peşe zikredilir. İnfak, mümine bu malı ihsan edenin Allah olduğunu hatırlatır. Müminin infakla mülkün asıl sahibin olduğunu o mümine hatırlatır. Yani infak eden bir insan şunu düşünür. Evet, ben infak ediyorum ancak bu malı bana veren, infak ettiğim bu malı veren bana Allahu Teala'dır, Rabbimdir deyip ve buna onu hatırlatmış olur. İnfak aynı zamanda değerli kardeşlerim, zekatı, fitreyi ve sadakayı içine alan bir kavramdır. Bu vesileyle de Ramazan-ı Şerif ayına girmiş bulunuyoruz ve onu idrak ediyoruz, ihya ediyoruz. İnşallah fazla geciktirmeden zekatlarımızı, fitrelerimizi, diğer sadakalarımızla hemen bir an evvel camimizden veyahut da camilerinizden olabilir, marketimizden olabilir ve bu şekilde sizlere ulaştırılan bu zarfları, zekat zarflarını, fitre zarflarını alalım ve bir an evvel bunlara fitrelerimizi, zekatlarımızı koyalım ve fazla gecikmeden bayramdan önce mutlaka fakirlere ulaştırma gayreti içerisinde olalım inşallah. Muhterem kardeşlerim, son dördüncü ayette de Rabbimiz şöyle buyuruyor. Enfal suresi. Ulaike humul mu'minune hakka. İşte onlar gerçek, hakiki müminlerdir. Kimdir onlar? Teminden beri saymış olduğum o beş özelliğe sahip olan müminlerin özelliklerini bahsettik ya. İşte bunlar diyor, bunlar ulaike humul mu'minul hakka. İşte gerçek, onlar gerçek müminlerdir diyor. Peki o gerçek müminler için ne vardır? Lehum derecatun inde rabbihim. Onlar için Rableri katında dereceler, daha ve mağfiretun, mağfiret, bağışlanma vardır ve rizkun kerim, çok değerli rızıklar vardır diyor Rabbimiz, bu müjdeyi veriyor. Değerli kardeşlerim, sohbetimi burada noktalıyorum. Tabii ki müminlerin özellikleri yalnız bu saydığımız beş taneden ibaret değildir. Aslında onlarca, yüzlerce müminlerin özellikleri Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim zikretmektedir. İnşallah Rabbim Bu özelliklere sahip olma, yani bir müminin sahip olması gereken Kur'an-ı Kerim'de zikredilen Enfal Suresi ve diğer ayetlerde zikredilen bu özelliklere sahip olmayı cümlemize nasip ve müyesser eylesin Allahu Teala. Değerli müminler, burada sözlerimi noktalarken size bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Evet, burada hatırlatmak istediğim hususlardan bir tanesi değerli kardeşlerim şudur. Bir, ayetlerde sayılan vasıflara sahip olup olmamızı olmadığımızı kontrol edelim. Evet, bu sohbeti dinledik. Gerçekten bu özellikler bir mümin olarak bende var mı yok mu? Bunları bir kontrol edelim. E varsa ne mutlu onlara. Eğer yoksa, böyle bir zafiyetimiz varsa da, eksikliğimiz varsa inşallah kendimize gelelim. Bu vasıflara özel sahip olmaya çalışalım. İkincisi, Allah'ın bize ihsan ettiği nimetleri düşünelim ve son olarak onun yolunda ne infak ettiğimize bakalım. Evet, sohbetlerim, son kelimelerimi burada noktalıyorum. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.